Vali Seddar Yavuz, Türk Emniyet Teşkilatı'nın kuruluşunun 178. yıl dönümü münasebetiyle mesaj yayınladı. Vali Yavuz mesajında 178. kuruluş yıl dönümünü kutlayan Emniyet Teşkilatımız, yaklaşık 2 asırdır vatan ve milletin bölünmez bütünlüğünü, halkımızın huzur ve mutluluğunu, can ve mal güvenliğini sağlamak, insan hak ve özgürlüklerini korumak için büyük bir özveriyle çalışmaktadır. Emniyet Teşkilatımız hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan ve mesai mefhumu gözetmeden uhdesine almış olduğu bu kutsal ve önemli görevi ifa ederken, vatan sevgisiyle mümeyyiz, duyarlı ve vatandaş merkezli hizmet anlayışıyla toplumun beklenti, ihtiyaç ve taleplerini de dikkate alarak hizmet vermeye devam etmektedir. Anayasa ve yasalarımıza bağlı kalarak hukukun üstünlüğü, insan haklarına saygı ve demokratik toplum ilkelerinden ödün vermeden sadakatle görev yapan polis teşkilatımız, 178 yıllık bilgi ve deneyimiyle güvenlik hizmetlerinin sunulmasında modern koşulların gerektirdiği her türlü teknik ve idari donanımıyla başarılı bir şekilde hizmet vermekte, karşılaştığı her olayda sağduyusunu muhafaza etmekte ve halkımızla bütünleşerek devlet millet beraberliğinin en güzel örneklerini sergilemektedir. Her alanda günün gerektirdiği yeniliklere adapte olarak kendini geliştiren ve son teknolojiyi kullanan, suç oluşmadan suçu önlemeye yönelik yaptığı çalışmalarla tüm dünyada örnek gösterilen Türk Polis Teşkilatı, dün olduğu gibi bugün de büyük fedakarlık, cesaret ve yüksek vazife bilinci içerisinde terörle mücadelede ortaya koyduğu başarılarıyla da hepimizi gururlandırmaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle Türk Polis Teşkilatı mensuplarının polis haftasını ve 10 Nisan Polis Günü'nü kutluyorum. Görevlerini yerine getirirken şehit olan polislerimizi rahmetle anıyor, gazi polislerimize şükranlarımı sunuyor. Görevi başında bulunanlara ve emekli olanlara aileleriyle birlikte sağlık, başarı ve mutluluklar diliyor. Sevgilerimi sunuyorum ifadelerini kullandı.